Yeni günden günaydın. Pazartesi bugün. İlk iş günü haftanın. Hepimizin haftası güzel geçmesi dileğiyle hepimizin. Bakalım inşallah. Hava gayet güzel. Hafiften bir rüzgar esiyor ama güzel esiyor, sıcak esiyor yani. İndim şimdi ben otobüsten, iş yerime doğru gidiyorum. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Yıktınız.
Tekrar yapalım.
Hadi bir daha dizin.
Tamam mı?
Annem camlara çöküntü var dedi. Gel bakalım dedi.
Hadi bir daha dizin. Hadi bir daha dizin.
Hayır var var o üstünde.
Ne dedi? İnşallah. Hı. Ya birikmişliğini kapatacak inşallah. İyi bu adam ev yapacak. Kredi çekmemiş mi fazladan? Kira yardım almıyor mu bu adam?
Kaynanası almıyor kirayı işte. Kaynanasının üstüne yaptığı şeyi.
Tamam, kaynanası da vermiyor parayı.
Kaynanası oturmuyor ki. Damadı oturuyor.
Damadı Nasıl şey yapabiliyor?
böyle dokundur.
Nasıl ya?
Aferin. Çok güzel oldu. Hadi.
Senden.
Dede
<laughs>
Dedeler günü kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Zıplıyor, zıplıyor.
Bakayım.
Ne var onun içinde?
Bakayım ne var bakayım.
Beraber açın beraber.
Bakayım. Açak bakayım. Aa, aa saat varmış.
Saat var.
Güzel bir saat varmış. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. Evet, güzel. Dur, dur, dur.
Dur, dur, dur.
Ha, ha.
Taksınlar.
Onu çıkaracağım. Tamam, çıkar.
Bak ya.
Ha.
Direkt
Ha. Açalım buradan.
Hadi takın dedeye. İkram.
Kim kim takacak?
Ondan sonra bir tane Bir taneyi alıyorsun.
Bu tatlı bir harika.
Bunu şuraya takayım. Bak hayır öyle değil. Şu ortadaki bunu bir tane alıyorsun.
Tamam,
Bunun
Bak çocuklar balkona çıkıyor. Oradan Üstünde olsun.
Ama sen yapma. Boş ver saat yap.
Şimdi soda açtım kendime. İçim yandı. Sıcak havada malum. Şimdi sodamı içeceğim. <clears throat> Biraz e, vlog izleyeceğim. Takip ettiğim vlogçular var. Onları izleyeceğim. E, şimdi İkra da uyumak üzere. Bu şekilde e, sesim için özür dilerim. Kusura bakmayın lütfen. Sesim iyice gitti. Yani boğazımda falan ağrı yok ama yani ses gitti. Bugün kısıldı biraz. Halbuki ılık şeyler de içtim ama yarın düzelir inşallah. Şimdi biz babaannelerden geldik. Çocuklar dedelerinin e, babalar gününü kutladılar. Daha doğrusu dedeler gününü. Güzel oldu. Sevindi dedemiz. E, şimdi İkra uyudu. <clears throat> Biz de uyuyacağız şimdi. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.
Selam arkadaşlar. Ee, iş yeri e, doktoruna ilaç yazdırdım. Sesim kötü diye boğazım için bir sprey yazdı. Onu aldım. Şimdi iş yerime doğru gidiyorum. Size bilgi vereyim dedim durum güncellemesi için.
Herkese merhaba. Ben şimdi işten çıktım. Size sabah merhaba diyemedim. Sesim gerçekten hiç çıkmıyordu. Şimdi şimdi kendine geldi. <laughs> Konuşabiliyorum en azından. Ee, hatta sabah şey yaptım. Hmm, öğlene kadar hiç ses yoktu zaten. Ballı zencefilli <clears throat> macun gibi yaptım. Onu bayağı bir e, zencefilini fazla koydum. O biraz kendine getirdi beni. Ee, ılık bir şeyler içtim hep. İş yeri hekimimize de bir rahatlatıcı sprey yazdırdım. Sağ olsun yazdı. Gittim eczaneden aldım hatta öğlen. Onu da kullandım. Daha iyiyim. Sesim çıkıyor, en azından zorlanmıyorum ve canım yanmıyor. Şimdi ben hızlı hızlı eve doğru gidiyorum. Evde görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.
Kıymalı poğaça yapacağım. Ee, canımız çok çekti gerçekten. Çayla da yeriz, iyi olur. Unumu aldım. Havuz gibi ortasını açtım. Şimdi e, kuru mayamı unumun üstüne döküyorum. Şöyle rastgele. Şimdi biraz da toz şeker şöyle serpiyorum. <clears throat> Ortaya da e, sıvı ürünleri ekleyeceğim. Ilık suyumu, ılık sütümü, yumurta akını. Şimdi tuzumu ekleyeceğim.
Şimdi sütümü ılıtıp geliyorum hemen. Takımı koydum ortaya. Ilık sütümü döküyorum. Şimdi ılık suyumu da dökeceğim. Bir su bardağı yine. Bakayım çok mu kaynamış? Evet. <clears throat> Yine aynı bardakla şöyle ortasına. <clears throat> Bir su bardağına yakında sıvı yağ koyacağım. Yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu yoğurdum. kırk beş elli dakika e, mayalandıracağım. Daha sonra şekil vereceğim. Pişmiş olacak. Şöyle göstereyim. Ağzını da kapatacağım şöyle kapağıyla. Evet arkadaşlar, ben aceleyle hemen e, mayalanan hamurum gerçekten çok güzel mayalanmıştı. E, hemen yuvarladım. İçine kıymalı harcımdan koydum. Şu anda fırında pişiyorlar. E, bir kısmını da peynirli yaptım. Onlar da e, onları da normal uzun kapattım. Bunlar yuvarlak oldu. Şimdi üstü kızarınca alacağım. Tat kontrol yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten harika olmuş. Şöyle altı da kızardı. Çay da koydum. Şimdi yiyoruz. Evet, saatlerimiz şu anda bire geliyor. Ben şimdi ilacımı uygulayıp e, uyuyacağım. İkra çoktan uyudu. E, Mete ile ben de şimdi uyuyacağız. İlacımı uygulayayım. Yarın tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Herkese şu an iyi geceler diliyorum.
Bak abi de balık tutuyor. Gördün mü orada balık olan? Kocaman. Alalım. Değil ama. Sonra. Çok hızlı kayma, yavaş yavaş.
<laughs>
Göbeğin yapıştı.
Göbeğin mi gıdıklandı?
Merhaba. Biz şimdi parka geldik. Akşam e, işten çıktık eve. Yemeğim, eve gittik. Yemeğimizi falan yedik. Şimdi İkra'yı parka getirdik. Biraz oynasın. E, eve döneceğiz hemen. Saatlerimiz dokuza geliyor çünkü. Onda yasak var. Şu an biraz eğlensin. <laughs> Benim de sesim düzeldi bu arada. Bugün daha iyiyim. Sabah da şeydim yani e, yine kısık gibiydi ama düzeldi bugün. Daha iyiyim yani. O şekilde. Daha sonra görüşürüz evde inşallah.
Hangisinden kayacaksın? Yapış yapış lan.
<laughs> Biz az önce eve geldik arkadaşlar. İkra'nın e, elini yüzünü yıkadım. Üstünü değiştirdim. Pijamalarını giydirdim. O şimdi yatağında çok yoruldu. Uykusu varmış. O uyuyacak. Biz de artık yavaş yavaş e, uyuruz. Yarın iş var yine malum. Uyuyalım, dinlenelim. Yarın yeni günde görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. İyi geceler.
Arkadaşlar ben pijama giydim, çok yoruldum. Şimdi yatacağız, kalkacağız. Şimdi anneanneye gideceğim. Baba beni anneanneye götürecek. O, hoş kalın.
Arkadaşlar ben işten çıktım. Eşimle buluştum. Ee, yarın arkadaşımızın doğum günü var, iş arkadaşımın. Ona hediye aldım. Ee, şimdi de İkra e, akülü arabalara binecek eğer korkmazsa. Çekerim zaten size de. Şimdi bakıyor, izliyor. Bakalım inşallah cesaret eder binmeye de. Size de çekerim. <laughs> Evet, biz şimdi e, Pidem bölümüne oturduk. Pidem restoranta yemek yiyeceğiz. İkra'nın karnı çok acıktı. Bize afiyet olsun. Ee, birazdan iş arkadaşımız Esma Hanım'ın e, doğum gününü kutlayacağız. Haberi yok. E, çağıracağız onu yukarıya. Hazırladık pastasını falan. <clears throat> Resimleri de eklerim hatta videodan sonra. Resimde çekiliriz. Ee, onu kutlayacağız şimdi. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Hadi, hadi sen de gel kız. Kız gelsene.
Aferin. Hadi dizelim anneciğim. Biz şimdi İkra'yla balık tutma oyunu oynuyoruz. Hadi dizelim anneciğim. Evet, sen de diz.
Anne şöyle çalışmanı benim arkadaşlar. Anneanne bebeğimden annesinden olabilir mi? Anneanne bebe senden olabilir mi?
Olabilir.
Peki babanın
Tamam. Koy bunu yere anneciğim. Evet.
öbürüsü nerede?
Altında kaldı.
Ha?
Onunla böyle o an bir şeyler uyduruyor.
Hadi benim bayım nerede?
Hadi.
Hoşuna gidiyor. Devam edebiliriz çocuğun
Hadi ben tutamam ki.
Aa.
Ama ben tutarım. Tuttum. Ya gelin hadi gelin.
Aferin.
Ben tuttum bile.
Ben tutamıyorum.
Ben hepsini yakalıyorum.
Aa, tuttum ben de. Düştü oraya hatta. Şuraya koyalım topladıklarımızı. Aç bakayım ağzını balık.
Benim kaçıyor bile. Ben yakaladım. Ben yakaladım.
Ay ben yakalayamıyorum ya.
Ben yakaladım.
Vallahi İkra daha çok yakaladı değil mi baba?
Evet, ben yakalayamıyorum.
İkra yakaladı belki de.
Bizim için şimdi uyku vakti. Biz şimdi uyuyacağız. Babası İkra'yı uyuttu. Ben e, sular kesikti. Bulaşıkları e, yıkadım. Bir kısmını da makineye koydum. Geldi sular az önce. Şimdi makineyi çalıştırdım. O yıkanıyor. Sabah asacağım. Ee, dediğim gibi kuruyanları katladım. Çamaşır. Şimdi dinlenme vakti. Yarın yeni günde görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar. Hoşça kalın.